Şehitkamil Belediyesi'nden dev proje. Dülük Antik Kenti gün yüzüne mi çıkıyor? Başarılı Başkan Metin Özkarslı'dan projelere dair geniş açıklamalarla baş başa bırakıyoruz sizleri.
Geçtiğimiz hafta ziyaret ettiğimiz Gaziantep, Türkiye'yi Orta Doğu'ya bağlayan bir köprü konumunda. Birçok uygarlığın süregeldiği kent bugünlerde heyecanlı günler yaşıyor. Tarihi Dülük kenti çok kısa zamanda ziyaretçileriyle buluşacak. Bu dev projenin mimarıysa yıllardır başarılı çalışmalara imza atan Şehitkamil Belediye Başkanı Metin Özkarslı.
Evet, Gaziantep'e 2004 yılında gelen 3 belediyemizde Gaziantep'in sanayisinden sonra Gaziantep'in tarihini ön plana çıkarmaya çalışıldı. Bununla ilgili de Tarih Kentler Birliği'nden çeşitli ödüller aldı belediyelerimiz. Biz de bu Dülük Antik Kenti'nin dünyanın ilk yerleşim yerlerinden birisi olduğunu biliyoruz.
Görev aldığı süre içerisinde ekip olarak halkın da desteğini arkasına alan başkandan Dülük Antik Kenti'nin hikayesini dinleyelim şimdi de.
Burada ilk gök tanrısı Jüpiter'in tapınağı Mitras Tapınağı'ndayız şu anda. Burada birisi müracaat edip Jüpiter tanrısının dinine girmek istediği zaman burada gördüğünüz gibi bir boğa adaması lazım ve kesmesi lazım. Ondan sonra da boğanın kanında o kişinin yıkanması lazım diye anlatıyor tarihçilerimiz. Gördüğümüz gibi burası Mitras Tapınağı, dünyanın ilk tapınağı diye anlaşılıyor konuşmalardan. Biz de bunu belediyemiz olarak, Şehitkamil Belediyesi olarak sponsoru olup Dülük Antik Kenti'ni, burası bir açık hava müzesi pozisyonunda ve 100'e yakın kayadan oyma mezarlarının olduğu bir köy burası. Bizim bu çalışmalarımızla Gaziantep'in Zeugma'dan sonra heyecan verici bir tarih semti veya açık hava müzesi pozisyonunda çıkıyor ortaya inşallah.
Günümüzde Dülük Antik Kenti'nin üzerinde yerleşik bir yaşam sürülmekte. Yapılan projelerle çok kısa zamanda bu tarihi doku yeryüzüne çıkacak ve bölge ziyaretçi akınına uğrayacak.
Bu emlak vergisinden toplanan %10 kültür paylarının değerlendirilmesiyle bu işler yapılıyor. Kaynak da orası. Bu Dülük Antik Kentimizin her türlü çalışmasını yapıp izinlerini aldık. İhalesini yaptık. Müteahhit çalışıyor. Kısa zamanda ziyaret edilebilen tarih severlerin gezebileceği bir yer konumuna gelecek inşallah diyoruz.
Escondida para ti.
Antik kentle beraber bir şey daha Gaziantep'ler için altını çizmek istiyorum. Aslında biraz da kentin sahip çıkması gerekmiyor mu? Kendi tarihi değerlerine ki birilerine anlatabilsin. Hani Dülük'te kebap yapmak çok kadim bir alışkanlık ama yukarı çıkıp mezarlıkları gezmek, buraları da gezmek Gaziantep'linin bir ödevi adletmesi gerekiyor.
Gaziantep'li tabii bu işin yeni yeni farkına varıyor. Belediyelerimizin öncülüğünde bu işin güzelliğini gösterdikçe Antepli bütün insanlar gibi gördüğüne inanıyor. Gösterince sahiplenecek ve sahipleniyor. Şehrimize gelen turist sayısında bir 5 yıl önceye göre en az 15-20 misli artış var diye düşünüyoruz. Mesela 2004 yılında Gaziantep'e gelen turist sayısı aldığım bilgilere göre 10 bin civarındayken bu sene 110 bin kişi olduğunu gözlüyoruz. Bu giderek çok artacak. Tabii bu şehirdeki her türlü esnafın da gelirlerinin artması demek manasına geliyor. O bakımdan bunu gördükçe ya bu turizm işi güzelmiş, biz bundan faydalanalım diye bizleri de teşvik ediyorlar. Biz de başında nasıl olur falan dediğimiz oluyordu. Ama faydasını gördükçe sarılıyoruz işe.
Son olarak ya Zeugma'dan sonra bir dülük bombası yeniden Türkiye ve dünya tarih ve kültür mirasına düşecek diyebilir miyiz Gaziantep?
Tabii şimdi Alman bu işin kıymetini biliyor. Engelbert profesör. Aman diyor, bu dülük çok önemli. Dünyanın kültüründe, sanat tarihi kültüründe çok kıymeti var. Bunun kıymetini bilelim diyor ve bize anlatıyor. Yani Alman bize anlatıyor. Biz onun anlatmasıyla ya Allah Allah bu ne güzel bir şeymiş, biz ona sahip olalım diyoruz. İnşallah işin bilincine ulaştık. Daha güzellikler yapacağız diyoruz.
Şehitkamil Belediye Başkanı Metin Özkarsli yapılan çevre düzenlemeleri ve çalışmaları yerinde inceliyor. Zeugma kadar değerli olan bu kültürel miras şimdiden yurt içi ve yurt dışından birçok meraklısının da ilgisini çekmiş durumda.
Alman Profesör Engelbert 16 yıldan beri çalışıyor. Buradaki güzellikleri çıkarmış. Fakat bizler onun o heyecanına yeni katılıyoruz. Her yaz gelip 2 ay öğrencilerle birlikte kazı çalışmalarına devam ediyor. Dülüğün çok heyecan verici olduğunu, eğer değer gereken kıymeti verdiğimiz takdirde tarih turizmiyle ilgilenen kimselerin Zeugma kadar dikkatini çekeceğini söylenen bir yer burası. Büyükşehirimizin yaptığı müzeyle birlikte tarih meydana çıkacak. Gaziantep gerçekten tarih ve kültür şehri konumuna gelecek kısa zamanda diyoruz.
Euroban ekibi olarak Başkan Metin Özkarslı'ya bu gayretinden dolayı çok teşekkür ediyor ve kendisini tebrik ediyoruz. Haftaya Şehitkamil Belediyesi'nin çalışmaları hakkında detaylı bilgiler aktarmaya devam edeceğiz.